İyi akşamlar Borsa Adam takipçileri. sıfır altı on iki bin yirmi iki gün sonu analizine hoş geldiniz. Endekste e, şu tarih, yani yirmi dokuz sıfır dokuzdan beri bir yükseliş trendi var içeride. Yeri gelip hızlı, yeri gelip yavaş hareketler yaptı. Şu anda en yakın desteğimiz endekste üç bin beş yüz otuz. Daha doğrusu üç bin beş yüz kırk beş. beş dakikalık grafikte durum bu şekilde arkadaşlar. Gün sonu işlem özetine bakalım. Alışlar iyi. Bank of Yatırım Finansman alıştaydı arkadaşlar bugün için. X yüze bakalım. Logaritmik trendimiz devam ediyor. Ama şu yapı, şurada oluşan bir yapı, buraya dikkat etmeyin. üç bin dört yüz doksan dört nokta seksen bir. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Minör bir trend oluştu burada. Trend içinde. Burayı izlememiz gerekiyor. Gün içi hisselerden Tekfen'den başlayalım. Tekfen e, yine düşüşten sonra e, yukarı yönlü bir hareketini devam ettirdi. Bu sert gelen bir satıştan sonra. A K D'sine baktığımızda A K D'si dengeli sayılır. Dengeli sayılır. Bir diğer hissemiz Aselsan. Dün de bahsetmiştik. Yani filama yapa yapa hareket ettiriyor. otuz bir on bir, otuz bir on yeni desteğimiz. A K D'sine bakalım. Dengeli Yapı Kredi, İş Yatırım, A bir Kapital burada alıcı. Turkcell'e bakalım arkadaşlar. Turkcell'de görüyor musunuz bu direnç nasıl çalışmış? yirmi iki otuz direnci nasıl çalışmış? yirmi bir otuz desteği de iyi çalışmış. Bu arada gitmiş gelmiş. Turkcell'de. A K D'sine bakalım. Pardon. A K D'sine bakalım. A K D'si bir sefer güzel. <laughs> Bugün güzel A K D'si. İzleyelim yarın bunu. Türk Telekom'a bakalım. Yine o da Turkcell şey gibi şurada bir düşeni kırdı. Şurada belli bir süre yatayda kaldı. Yani önümüzde direnç on bir yetmiş arkadaşlar. A K D'si güzel. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş biliyorsunuz bunu buradan yakalayıp da yukarısı doğru gitmiştik. üç yüz kırk altı desteğimiz var arkadaşlar. Diğerleri aynı şekilde üç yüz kırk desteği de çalışıyor. A K D'si güzel.
Koza'da evet bu çizgiler çalışmış yine. Buraları izleyeceğiz arkadaşlar. yirmi dokuz yirmi sekiz yakın desteğimiz. Şimdi yüz yirmi dakikalık da bunu altmış dakikalığı aldığımızda burada bir flam olduğunu görürsünüz. En yakın desteğimiz şu anda yirmi dokuz altmış. Ee, A K D'sine bakalım. A K D'si toplu. Bankof yine burada alıcılıymış. Türk Hava Yolları iyi bir marj yakaladık. Şurada kaldı. seksen dört doksan dokuz, seksen beş. Yani yakın destekte seksen üç kırk beş kısa vade düşünenler için arkadaşlar. Ee, A K D'si bugün dengeli. Denizle yatırım kredi karşılıklı böyle işte al sat. Yatırım finansman BOFA'da alış yönündeymiş burada. Koç Holding biliyorsunuz BIST'in lokomotifi. Ee, şurası elli seksen sekiz destekti. Yeni desteğimiz, e, yani şöyle yaparsak, şöyle yaparsak elli bir yetmiş, yetmiş beş civarı yeni desteğimiz arkadaşlar. A K D'sine bakalım. A K D'si iyi sayılır. Dengeli Ak Yatırım, T E B karşılıklı Bank of Yatırım Finansman yine bu tarafta varmış. Sahol'e bakalım. Aynı şekilde yirmi dokuzundan beri yükselen kanal vermiş. Yeni desteğimiz burası oluyor. yirmi dokuz kırk, yirmi dokuz otuz beş civarı. Burada da, e, bir minör trend yükselişi var arkadaşlar. A K D'si de bu şekilde arkadaşlar. Bank of Yatırım Finansman burada alıcılıymış. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Esenliklerle kalın. Bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın.